Merhaba, Crowd one ile ilgili dört dakikalık sunumumuza hoş geldiniz. Öncelikle size feragatnamemizi hatırlatmak isterim. Biz bir yatırım şirketi, bir ticaret şirketi veya bir kripto para birimi şirketi değiliz. Kendi mali durumunuzun tüm sorumluluğunu kendiniz üstlenmektesiniz. Şimdi kısa bir tanıtım yapalım. Crowd one ve şirketimizin misyonu nedir? Bu noktada büyük ihtimalle Alibaba'yı duymuşsunuzdur. Bugün ne yaptığımızı size açıklamak için Alibaba'yı referans noktası olarak kullanacağım. Ayrıca Uber ve Booking nokta com gibi diğer popüler şirketlere de atıfta bulunacağım. Bu üç platformun temel amacı nedir? Bu üç farklı işletmenin ortak bir yanı var. Müşterilere ihtiyaç duydukları için bir dizi yöntemle olabildiğince çok müşteri edinmeye çalışırlar. Örneğin Google Ads kullanıyorlar ve ayrıca televizyonlarda, dergilerde ve billboardlarda reklam yayınlıyorlar. Tahmin edebileceğiniz gibi her biri müşterileri kazanmak için çok para harcıyor. Peki ya müşteriler bunun karşılığında ne yapıyor? Müşteriler, reklamlar ve Alibaba platformu tarafından ürünleri satın almaya teşvik ediliyor. Bu da müşterinin para ödediği anlamına geliyor. Sonrasında ne oluyor? Şirket müşteriye ürününü teslim ediyor ve Alibaba da bundan küçük bir komisyon alıyor. Müşteriler Uber çağırdıklarında da Uber para kazanıyor. Booking nokta com'dan bir otel odası ayırtılınca da bu platform ödemeden kesinti yapıyor. Sistemin nasıl çalıştığını açıklayan en basit örnek budur. Yönlendirme platformları sorunsuz ve kolay bir şekilde çalışan harika bir iş girişimidir. Buradaki asıl mevzu Alibaba'nın ürünleri sağlayan şirketlerin hiçbirine sahip olmamasıdır. Sadece diğer işletmelere ürünlerini satmaları için bir aracı oluyorlar. Benzer şekilde Uber'in arabası yoktur veya Booking nokta com müşterilerine sunduğu otellerin hiçbirine sahip değildir. Yani burada olanların temel noktası müşterilerin ürünlere ve hizmet sağlayıcılara yönlendirilmesidir. Şimdi geldik Crowd one'a. Crowd one nedir? Crowd one kendi kalabalığımızı oluşturmak için ağ endüstrisini aktif olarak kullanan bir girişimdir. Başka bir deyişle bir müşteri tabanı oluşturuyoruz. Peki bunu nasıl mı yapıyoruz? Ağ pazarlamacılığı ile. Neden mi? Çünkü diğer işletmelerin para kazanmasını sağlarken müşterilere ulaşmanın en iyi yolu budur. Crowd one'da birçok çeşitli farklı ürün ve hizmetler sunuyoruz. Booking nokta com'a benzer harika bir seyahat acentemiz var ve burada kendi otellerinizi veya tatillerinizi bulabilir ve hatta en iyi fiyatlara yer ayırtabilirsiniz. Ancak Crowd one bir seyahat acentesinden daha fazlasıdır ve aynı zamanda bir eğitim platformudur. Bildiğiniz gibi okuldaki temel eğitim temel para kazandırır. Gerçek para kazanmak istiyorsanız zamanınızı ve paranızı geleneksel okul ortamının dışındaki ek eğitim ve bilgiye yatırmanız gerekir.
Ayrıca Affilgo üyelik sistemi ve bir çevrim içi kumar platformu da sunuyoruz. Blackjack, Baccarat, poker ruleti ve diğerleri gibi bir dizi popüler oyuna ev sahipliği yapan gerçek bir oyun platformu. Yakında daha fazla sosyal medya oyununa ev sahipliği yapmak için Mixter platformumuzu da uygulayacağız. Platformumuz müşterilere arzu ettikleri her şeyi tek bir yerden almaları için eşsiz bir fırsat sunuyor. Otelinizi kendi ofisinizin rahatlığına rezerve edebilir, eğitim programlarına katılabilir ve tüm Crowd one ayrıcalığıyla oyunlar oynayabilirsiniz. Ek olarak Crowd one'ın elde ettiği kar tam olarak Crowd one'a gitmez. Kar, Crowd one ödül sistemi dediğimiz şeye geri döner. Bu sistem müşterilere fayda sağlamak ve ilgilerini korumak için tasarlanmıştır. Millere veya puanlara benzer şekilde Crowd one ödüllerini toplayabilirsiniz. Bir havayolu ile uçtuğunuzda mil toplarsınız. Bir geri ödeme programı kullandığınızda ise daha sonra kullanabileceğiniz puanları biriktirirsiniz. İşte Crowd one ile yaptığımız şey budur. Daha büyük bir şey yaratmak için bu büyük sektörden geçmiş referans platformlarını taslak olarak kullanıyoruz. Şirketimiz müşteri tabanımıza sadece ürün ve hizmet sağlamakla kalmayıp günlük yaşamlarını iyileştirecek gerçek faydalar sağlamayı taahhüt etmektedir. İşte Crowd one tam olarak böyle bir şeydir.